Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Keyifli bir yeriniz var. Doğanın içerisinde harika bir ortam yaratmışsınız.
Teşekkür ederiz.
Öncelikle sizi tebrik edelim emeğinizden dolayı.
Teşekkürler, teşekkürler.
Sizi tanıyalım bir kısaca, hikayeyi sizden bir dinleyelim.
Ben Özgül Aytuğ. Burası babama ait bir araziydi.
Kendinize ait aile yeriniz herhalde anladığım kadarıyla.
Kendimize ait. Evet, evet, aynen öyle.
Evet.
Bir şeyler yapmayı düşünmüştük ama işletme mantığı daha hoşumuza gitti ve tahtadan, ahşap, doğal ortamın içinde daha yakışan bir şey olması için böyle bir tercihte bulunduk.
Hı hı. Evet.
Hem yakın, merkeze yakın, ulaşımı rahat, hem de sessiz, sanki merkezden ve kalabalıktan uzakmışçasına bir hava yarattık.
Hı.
Gerçekten de öyle. Ulaşımı çok basit, çok kolay.
Evet.
Gökçeada'daki birçok sahile ulaşım mevcut olan market, alışveriş vesaireye, her şeye yakın olan bir yerdeyiz, bir lokasyondayız.
Uygun bir konsept yaratmışsınız yani anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
Hayaliniz miydi bu iş?
Evet, hayalimizdi. Birkaç senedir hatta tasarladığımız bir yerde. Bir türlü karar veremediğimiz, işte betonarme mi, ahşap mı vesaire mi? Sonuçta herkese hitap etmeyen bir konsept ama biz doğal hayatı seven insanlarla insanları ağırlamak istediğimiz için böyle bir konsept düşündük.
Evet, evet. Hı hı.
Çünkü bizim de hoşlandığımız bir şeydi.
Evet.
Hoşumuza giden bir şeydi.
Yani toprağı seveceğiz, bitkiyi seveceğiz, ağacı seveceğiz.
Toprağı, evet, evet, evet.
Bu güzel işte şu anda çırçırlarımızın sesleri olsun.
<laughs> Evet, evet, evet.
Yani her şey gayet güzel, keyifli bir yer yapmışsınız. Size kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Bu güzel konsepti hayata geçirmişsiniz. Bir emek var. İlerleyen zamanda inşallah bu güzel çalışmanın belki farklı boyutları da olacak.
Devamı, evet, var.
Devamı olacak.
Evet. Uzun vadeli, uzun ve orta vadeli planlarımız var.
Evet, alanınız gayet uygun çünkü bu süreçte.
Evet, kesinlikle çok müsait.
Peki. Ben ailece hepinize başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Kolaylıklar diliyoruz.
Çok sağ olun.
Yerinizi merak eden herkesi de sayfalarınızdan girip baksınlar diyelim. İnşallah tekrar görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Yine bekleriz.